Olumsuz hava şartları nedeniyle Sakarya'da balık arzı azalmış, fiyatlar ise yüzde yüz artmıştı. Havanın mevsim normallerine dönmesiyle birlikte Karadeniz'e açılan balıkçılar tezgahları yeniden balıkla doldurdu. Geçtiğimiz hafta kilogramı iki yüz liradan satılan hamsi bu hafta yüz elli liradan alıcı bulmaya başladı. Geçen hafta iki yüz liradan satılan istavrit yüz yirmi lira, mezgit ise yüz liradan alıcı buluyor.
Kar yağışı sonucu balıklar bollaştı ama bu sene bir Eylül'de bir Eylül'de sezona başladığımızda palamut boldu. Hamsi de bol. Şu an bu tarihte en bol sezonu yaşıyoruz. Kar yağdı, hamsi tekrar geri döndü. Biz de diyoruz efsane geri döndü. Karla beraber yeni bir dalga daha hamsi geldi. Romanya, Bulgaristan üzerinden İğneada'dan Türkiye sınırlarına geçti ve şurada iki üç gündür hamsi taze olarak yakalanıyor. Bunun haricinde hamsiler dondurulmuştu on beş yirmi gün önce. Şu an taze hamsi iki gündür satılmakta tezgahlarda. Fiyatlar şu an normal. yüz elli lira iki yüz lira arası taze hamsiler devam ediyor. Dondurulmuş hamsiler de yüz lira, yüz yirmi lira. Bir hafta hava muhalefetinden dolayı balık azdı. Yok denecek kadar azdı, fiyatlar yüksekti. Ama karla beraber hava sakinleşti, rüzgarlar durdu. Kayıklar denize açıldı, bol miktarda balık yakaladılar. Hamsi, mezgit, istavrit hepsinin fiyatları normal fiyatlara düştü. Hava muhalefetinden dolayı istavrit iki yüz liraydı. Şu an istavrit yüz yirmi lira. Mezgit yüz elli iki yüz, yüz lira. Hamsi iki yüz lira, dondurulmuş hamsi kilosu. Şu an taze hamsi yüz elli lira. E bu sezon balıkçılar bol bir sezon geçiriyoruz. Şu an hala balıklar devam ediyor. Müşteriler de memnun, biz de memnunuz.